Muhammed Peygamber mi, Hazreti Muhammed mi hususunda daha önce bahsetmiştim ama kısaca bahsedip geçmiştim. Biraz daha bu konuda konuşmak istiyorum. Açmak istiyorum bu konuyu. Biraz daha detaylıca açmak istiyorum. Şimdi Muhammed Peygamber ile Hazreti Muhammed demek arasında ne fark var? Öncelikli olarak sizlere şunu söylemek isterim. Muhammed ismi iki varsayım var bununla alakalı, iki aktarım var. 600 yılında yani Muhammed Peygamber ya da Hazreti Muhammed İslam peygamberi olmadan önce de Araplar arasında kullanılan bir isimdi. Kimilerine göre bazı aktarımlarda yaygın bir isimdi, bazılarında ise çok yaygın değildi. Ki şöyle düşünün, hani bu günümüzde de vardır. İşte Recep ve Tayyip isminin bir arada kullanılması Türkiye'de çok yaygın değildir. Ama Cumhurbaşkanı çıkar, Recep Tayyip Erdoğan olur, popüler bir insandır, işte makam sahibi bir insandır ve o ismin çocuklarına koyulması yaygınlaşır. Muhammed Peygamber, Hazreti Muhammed peygamber olduktan sonra zaten yaygınlaşmıştır, daha da bir yaygınlaşmıştır. Bu kesin ama öncesinde de kullanılan bir isimdir ve övgüye layık olan anlamına gelmiştir. Gelir bu isim. Dedesi Abdülmuttalip de bu ismi koyarken övgüye layık bir insan olsun mantığıyla bu ismi koymuştur Muhammed Peygamber'e. Peki şimdi ben neden daha çok Muhammed Peygamber demeyi tercih ediyorum da Hazreti Muhammed demiyorum? Şimdi Hazret kelimesinin kullanıldığı birkaç örnek vereceğim sizlere. Hazreti Allah derler bazıları, duymuşumdur. Hazreti Kur'an diyen de vardır. Hazreti Muhammed diyen de vardır. Hazreti Muaviye diyen de vardır. İşte Hazreti sona eklemek hususuyla Hazret kelimesini kullanan da birçok kişi vardır. Mesela Efendi Hazretleri. Türkiye'deki tarikatların tarikat liderlerinin hepsinin ama hepsinin isminin sonuna Efendi Hazretleri ya da gündemde olanların, tanınmış tarikat liderlerinin isimlerinin sonunda Efendi Hazretleri kullanıldığını görürsünüz. Hatta Fethullah Gülen'e de bu tarikatlardaki bilinen, tanınan hocaların Fethullah Gülen Hoca Efendi Hazretleri diyeceksin diye yayınlar yaptığını da henüz terörist olmadan önce, FETÖ olmadan önce Hoca Efendi Hazretleri diyeceksiniz diye insanları uyardığını görürsünüz. Hasılı Hazreti neden ismin sonuna ekliyorlar? Herhalde bir uyanıklık yapıyorlar. Şimdi Hazreti Fethullah deseler ya da işte Hazreti Mahmud deseler, Hazreti Ahmet deseler belki hani şey olur, insanlar ya hayırdır falan der diye belki ismin sonuna eklemek suretiyle yedirmeye çalışıyorlar. Efendi Hazretleri şeklinde ekliyorlar. Bana göre Takiyeden ileri gitmeyecek bir şeydir. Ve aynı zamanda tahlil edersek, bakarsak, şimdi Hazreti Allah demek, Hazreti Muhammed demek, Hazreti Kur'an demek, Hazreti işte bilmem bir şey demek, Muaviye demek, hepsine aynı saygıyı atfetmek bana göre saygısızlıktır. Ben böyle düşünüyorum bunu. Kaldı ki Hazreti Muhammed derken Muaviye ve sahabeden sonra gelen bir takım insanlara da Hazret olarak bahsedilir. Hazret olarak isimlendirilenler vardır. Ben Hazreti Yezid diyeni bile duymuşumdur. Yani peygamberin, Muhammed peygamberinin torununun katili, katil Yezid'e Hazreti Yezid diyeni bile duymuşumdur yani. Bunu bilmiyorum siz duydunuz mu hiç ama ben bazı meclislerde duydum. Şimdi ben kardeşim Hazreti Muaviye denildiği yerde Hazreti Muhammed demek yerine ya da belki Hazreti Muhammed dediğimde bir tarikatı şeyhinden bahsediyorum ki Allah rahmet etsin bir tarikat lideri vardı. Muhammed Baki Efendi Hazretleri'ydi. Yani belki o Muhammed'den bahsediyorum. Ya da 640 yılında yaşamış Hazreti Muhammed derken bir sahabeden bahsediyorum. Sahabe arasında Muhammed ismini kullanan yok da varsa da değiştirmiştir belki ama öncesinde Muhammed ismini kullanan insanlar var Arap Yarımadası'nda. Dolayısıyla burada Hazret kelimesinin, HZ'nin bugün işte sayın gibi bir kelime olduğunu düşünüyorum ve asıl önemli olanın peygamberlik vasfı olduğunu düşünüyorum. Bu minvalle hitabımız da مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. Yani ne soruyoruz? Ne şekilde hitap ediyoruz? Kur'an'da nasıl hitap ediliyorsa o şekilde hitap ediyoruz. Yani velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin mâ kâne Muhammedun diyor. Hazreti Muhammed Kur'an da bu şekilde hitap etmiyor. Ve hatta bana göre o tarihte yaşayan arkadaşları, dostları da tabii ki saygı gösteriyordur, seviyordur ama ben düşünmüyorum ki yani Hazret diye hitap ettiklerini düşünmüyorum. Bugün dört halifeye de Hazret diyoruz. Bugün işte sahabeden olanlara da, tanınmış, meşhur olanlara da sahabe diyoruz. Mesela Hazreti Muaviye diyoruz ama Ebu Zer-i Gıfari'ye Ebu Zer-i Gıfari diyoruz. Hazreti Ebu Zer-i Gıfari demiyoruz. Neden? Çünkü Ebu Zer-i Gıfari mazlumdu. Nasıl mazlumdu? Muaviye'ye kafa tutan adamdı. Muaviye sarayda yaşarken sarayını basıp yahu arkadaş millet açken sen bu zevkü sefayı nasıl yaşıyorsun diyen adamdı. Yani isyankardı, asiydi. Yani Haksıza haksız olduğunu ikrar edecek kadar cesurdu. O yüzden İslami kayıtlarda çok önemli bir insan olarak ön plana çıkıp çıkarılmadı. Peki Ebu Zer-i Gıfari Muaviye'ye kafa tuttuğu için ne yaptı? Çöle sürüldü. Çölde ölüme mahkum edildi karısıyla birlikte. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman Ebu Zer-i Gıfari'ye Hazreti denmediği zaman kimse üzülmüyor ama yani bugün işte Muaviye'ye bile diyorum ki oğlu peygamberin torunlarının katilidir. Azrail'idir. Öyle söyleyeyim. Ona bile Hazreti diyorsun. Bir ayrım yapman gerekiyor. Yani herkese saygı gösteremezsin. Herkese Hazret diyemezsin. Yani bana göre benim baktığım pencereden bu dünyada makamdan ziyade mertebe önemlidir. Ve peygamberlik mertebesi de, peygamberlik mertebesi makamdan benim için daha ön plandadır. Ve bu şeyi, bu yayınları yapmamın nedeni de esasına bakarsanız biraz da budur. Ben sorguluyorum meseleleri. Ben olduğu gibi kabul etmiyorum. İşte Hazreti lafzını neden herkese kullanıyoruz? İşte Efendi Hazretleri, Hoca Efendi Hazretleri. Ya benim Hazretim ya da efendim yok kardeşim. Senin efendin ya da Hazretin olabilir. Ve ben bunu kabul ediyorum. Eyvallah. O senin takdirindir. Bileceğin bir iştir. Sen bir efendiye ihtiyaç duyuyorsan bu dünyada buyur, kimin efendin kim olacaksa olsun. Beni ilgilendirmiyor. Ama bana kalkıp sen bunu ne yapamazsın? Neden böyle işte Muhammed Peygamber diyorsun şeklinde ya da neden Hoca Efendi Hazretleri demiyorsun şeklinde Fethullah'ta olduğu gibi bana bunu zorlayamazsın. Kaldı ki ben hiçbir zaman münafıklıkta, ikiyüzlülükte yapmadım. Beni bilen, tanıyan bilir. Ta geçmişte de ben hiçbir zaman Fethullah Gülen'e de Hoca Efendi falan demedim. Her zaman ismiyle hitap ettim. Hatta beni eleştirenlere de şunu söyledim. Çok güzel isim var işte Fethullah. Yani niye zoruna gidiyor şeklinde insanlara da karşı savunmamı yaptım bir şekilde. Bu yüzden sorguluyoruz. Neyi sorguluyoruz bu videolarla? Ben şunu yapmayı çok iyi bilirim. Çok güzel takiye yaparım. Ben hafızım değerli dostlar. Kur'an'ı ezbere biliyorum. Okumama, araştırmama, hiçbir şey yapmama, konu aramama gerek yok. Çıkarım buraya. Hatta bak görüyorsunuz, yayınları takip edenler bilirler. Ben burada Kur'an'dan normalde ayet okurken bile hızlı bir şekilde geçiyorum. Çünkü şov yapmak gibi bir gayem yok. Ama şov yapacak olsam çıkarım buraya, hiç çalışmam, bir şeyler araştırmam, okumama da gerek yok. Zaten çocukken ezberlemişim Kur'an-ı Kerim'i. Zaten Mustafa Varlı'nın gizli ilimlerini genç yaşlarda okumuşum. İbrahim Hakkı'nın Marifetnamesini okumuşum. Yani okumuşum da okumuşum. İslam literatürüyle alakalı Bediüzzaman Said Nursi'nin risalelerine kadar ezbere bildiğim risaleler vardır. Yani şu an burada Bismillah her hayrın başıdır deyip işte bir bedevinin çöllerdeki seyahatinin hikayesini anlatabilirim sizlere. Ya da işte belirttiğim üzere burada işte şov yapmak için işte fezkuruni yedkurkum veşkuruni ve la tekfurun deyip bir ayet okuyup bu ayet hakkında 10 dakika konuşup sonraki ayete geçip ya eyyühellezine amenu vesta'inu bis sabri ve salah innallaha ma'as sabirin diye şov yapabilirim burada. Ve hatta buna bir şeyler de ekleyebilirim. YouTube kanalımı takip edenler, YouTube'daki yayınlarımı izleyenler bilirler. Vekf ilmi dediğiniz vekf, vekfin kaynağının nereden geldiğini anlattım YouTube'da. Hani bu dokuzlu vekf yaparlar, muskalarda yazarlar ya, dokuzlu, 27'li. Onun da nasıl yapıldığını biliyorum. Ebced'den yürürüm, oradan yürürüm, buradan yürürüm, muska yapayım sana derim. Burada para kazanırım. Güzel de bir kitlem olur. Güzel de bir kitle olur. Burada toplarım. Ama hesabımız şey değil yani din tacirliği yapmak değil. Burada din üzerinden para kazanmak da değil. Burada hakikat nedir? Bunu sorgulamak. Mesela ben şunu sorguluyorum. Ya eyyühellezîn, ya beni İsrail edkuru ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni fadaltukum alel alemin diyor. Bak alel alemin İsrailoğullarından bahsediyor. Ya beni İsrail edkuru ni'metiyelleti, size diyor ki İsrailoğullarına nimetlerimizi verdik. Her şeyi verdik size. Sizi alemlere üstün kıldık diyor İsrailoğullarına. Şimdi YouTube'da bundan daha önce bir yayında bahsettim. Daha doğrusu İsrailoğullarının yani Yahudilerin kim olduğundan bahsettim. İshak'ın soyundan gelen, İbrahim'in İshak ve İsmail iki çocuğu var. İshak'ın soyundan gelen bir aile. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e de bakıyorsun. Kur'an-ı Kerim'de de kardeşim peygamberler 24-25 peygamberden bahseder. Ve İsmail'e ve Yesa ve Yunus'a ve Luda ve kullen fafalla alel alemin der. Dört tane peygamber ismi saydım şimdi. Ve İsmail'e ve Yesa ve Yunus'a ve Lut'a. Lut peygamber, Yunus, Elyesa, İsmail. Ve kullen fafalla alel alemin. Bunlar da alemlerin bu peygamberlerde en faziletlilerindendi şeklinde. Ya da ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas. Yani dört peygamber. Zekeriya, Yahya ve İsa ve İlyas. Ve kullun mine salihin. Bunların hepsi de salih kullardı şeklinde bahseder. Şimdi ben düşünüyorum. Diyorum ki ya arkadaş, Afrika'da yaşayan Yorubalar, Dogonlar. Öyle ya. Yeni Zelanda'da 40 bin yıldır yaşayan, pardon 6 bin yıldır yaşayan Maoriler, Avustralya'da yaşayan 40 bin yıldır yaşayan aborjinler, Amerika kıtasında yaşayan binlerce yıldır, 13 bin yıldır yaşayan İnkalar, Mayalar, Aztekler, hala bunların soyu devam ediyor burada. Şimdi bu bütün ırkların, bütün bu kavimlerin hepsi aşağılık, yani hiçbiri salih değil, işte faziletli değil, işte alemlere üstün değil. Neden kardeşim İsrailoğulları üstün kılınmış ta ki 600 yılına kadar? Ki bu İsrailoğulları Yusuf'u kuyuya atmış, Allah affetmiş. Bu İsrailoğulları Musa çıkardıktan sonra bunları Mısır'dan, 2 dakika bekleyin buradan, ben bir dağa çıkıp geliyorum, emir alacağım, işim var diyor, gidiyor. Geliyor bakıyor adamlar orada buzağı yapmış, buzağıya tapıyorlar. Nimetlerden ya her seferinde de affedilmiş. Ya bu nasıl bir kavim, nasıl bir ırk kardeşim ki yani bütün dünyada insanlar var, diğer insanları yaratan şeytan mı? Şimdi bunları diyelim Allah yarattı diyelim. Diğer insanların, Maorilerin, işte Yorubaların, İnkaların, Azteklerin, Mayaların, Kızılderililerin, bilinmeyen dünya ya buralar. İşte Amerika kıtası bilinmiyor o tarihlerde. İşte efendime söyleyeyim Avustralya bilinmiyor. İşte belki Afrika kıtası biliniyordur orası ama Yeni Zelanda mesela o tarihlerde bilinmiyordur. Şimdi bu kıtalarda yaşayan insanlar aşağılık mı? Bu kıtalara din gelmedi mi kardeşim? İşte Amerika kıtası 1800 yılında keşfedildi diyorsun işte bilmem kaç yılında. Buradaki insanlar da yaşıyordu. Bunların peygamberi yok mu? Buraya gelen rehber ruhlar, tekamüllerini arttırmaları için gelen rehber ruhlar yok mu? Geçtiğimiz yayınlarda bahsettiğim Dogonlar, Batı Afrika'da. Adamlar diyor ki kardeşim Sirius'tan rehber ruhlar geliyor. Direkt ruh geliyor yani. Ruhul Kudüs geliyor Kur'an-ı Kerim'de anlatırsam. Bize Sirius yıldızının 3 takım yıldızdan oluştuğunu anlattı diyor. Şimdi ben neden saplanıp kalayım ki birkaç kitaba? Kaldı ki mesela işte Arz-ı Mevud'dan bahsediyoruz. Bugün her kanalda konuşuluyor. İşte İsrail'in kurmayı planladığı Fırat ve Nil arasındaki kendilerine şey yapılmış, ne derler ona, Allah'ın vaat ettiği topraklar şeklinde bir mevzu. Kardeşim bu adamlar neden Nil'le Fırat'ı istiyor? Arazi, su, sudan dolayı yani su savaşı var. Her şey gırtlak, su savaşı var. Sudan dolayı buraya Allah yani yaratıcı yani kadiri mutlak olan bunlara vaat etmiş. Peki Amerika kıtası şu gün, şu an benim de bulunduğum Kanada, Amerika, Brezilya burası su açısından dünyanın en zengin yeri.
Ağaç çeşitliliği açısından dünyanın en zengin yeri. Yani bugün kabaktı, çilekti birçok meyvenin buradan çıktığı biliniyor. Patates bile dünyaya buradan yayıldı. Patatesin çeşit çeşit patates var burada. Bugün içtiğiniz kahve Brezilya, Küba en iyi kahveler burada. Peki neden bu Yahudilere vaat edilen toprak orası da burası değil? Çünkü bilmiyorlardı. Bilselerdi bize Amerika kıtasının tamamını eminim Allah bize vaat etti ya da ilah bize ya da onların tabiriyle İsrailiyattan Elohim bize Amerika kıtasını vaat etti diyeceklerdi. Kitaplarında böyle yazacaklardı. Bilmedikleri için ne yaptılar? Böyle yazmadılar. Bunu ilk soran ben miyim? Hayır, tabii ki ben değilim. Tarihte bildiğimiz, bu 2000 yıllık tarihte bildiğimiz soranlardan belki ilki de en azından kendi kabilesi arasında işte Muhammed Peygamber'di. O da aynı benim sorduğum soruyu sordu. Bunlar çünkü diyordu ki biz kardeşim üstünüz, İshak soyundanız biz. Biz üstünüz, biz alemlere üstün yaratıldık. Biz alemlere üstün yaratıldık. Peygamber çıkarıyoruz biz. Peygamber öldüren adamlar aynı zamanda peygamber çıkarıyor. Bunlar peygamberlerini öldürmüşler arkadaşlar. Peygamber diye lider edindikleri kişileri de öldürmüşler bunlar. Bunlar böyle bir millet. Muhammed Peygamber diyor ki artık yeter kardeşim diyor ya. Bitti diyor. Nereden anlıyoruz bunu? Ayetten anlıyoruz. Ve hatemen nebiyyin diyor. Bitti diyor. Velakin Rasulallahi ve hatemen nebiyyin. Ben de sonuncuyum diyor ve bitti diyor artık. Peygamberler çağı, veliler çağı, ruhbanlar çağı bitti. Bitti. Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman Allah'tan başka veli edinmeyin diyor. Kur'an-ı Kerim diyor. Ama ne yaptılar? Ne yaptılar? Bir hadis külliyatı. Ben demiyorum ki hadis hiçbir söz ya da hiçbir fiil aktarımı olmamıştır demiyorum. Vardır elbet ama öyle bir hadis külliyatı oluşturdular ki Kur'an'ı bir kere bir tarafa atıp, Kur'an söylemini bir tarafa atıp kendi söylemleriyle ve söylemleriyle insanları yine o eski çağlara geri götürdüler. O eski çağlara 600 yılına geri taşıdılar. Gayeleri ne? Ruhban sınıfını oluşturmak. Yani bu ruhban sınıfının sahipleri Muhammed Peygamber'in karşı çıktığı, yeter artık dediği, tamam kardeşim bir süre böyleydi artık bu bitti dediği adamlar tekrar içeriye sızıntı yapıp, fesat sokup, fitne sokup asıl olandan kopardılar, tekrar kendileri bir ruhban sınıfı kurdular. Görmüyor musunuz bunu?
Yani gerçekten Allah'ın adamı olan kişi, gerçekten ömrünü vakfetmiş kişi din diyanet işlerine akçe peşinde koşmaz. Akçeli işlere bulaşmaz. 15-20 milyonluk arabalarla gezmez. Ama efendim beni öldürürler. Öldürsünler. Herkes bir gün ölmeyecek mi? Her nefis inna lillahi ve inna ileyhi raciun değil mi yani? Hani kardeşim Allah'a güveniyordun sen? Hani Cevşeni Kebir boynuna taktığın zaman mevzu bitiyordu. Kimse sana dokunamıyordu. Niye 50 tane korumayla geziyorsun? Hani sen tarikat liderisin. Niye 50 tane korumayla, zırhlı arabayla geziyorsun? Tak cevşeni, cevşenle dolaş. Ama ben tedbir alıyorum. Ya bırakın. Her şeye bir bahane de üretmişler bu insanlar. Hasılı arkadaşlar, geçmişe baktığımızda haftaya bahsedeceğim ama bizim dedelerimizden, Türk mitolojisinden Oğuz Kağan kardeşim İsa'dan 2000 yıl önce, 2000 yıl önce, eksi 2000'de sıfır miladi takvim, yani sıfır İsa ile başlar. İsa peygamberin doğumuyla başlar. Ondan 2000 yıl önce benim dedem Oğuz Kağan'ın ne günahı vardı kardeşim? Tek eşlilik, tek eşlilik, tek töre, tek tengri diyen, yani tek Allah diyen, tek ilah diyen, gök tengri diyen Bilge Kağan'ın suçu ne kardeşim? O niye aşağılık? Niye aşağılık? Tek kadın da diyor ya, tek eşlilik vardır Türklerde, tek eşlilik. Sadece Kağan siyasi evlilik yapması gerekirse o zaman siyasi evlilik yapar. Sadece Kağan. O da ihtiyar heyetinin izniyle. İhtiyar yani bu heyet kimdir? Bu heyet de o aşiretteki, aşiret diyelim biz Türk devletlerine, işte Bilge Kağan'ın, işte Oğuz Kağan'ın yaşadığı zamanlara, orada yaşayan Türk devletlerindeki ailelerden gelen birer bireydir. Yani meclis vardır. Otururlar, meclisi toplarlar, cemaati toplarlar, meclislerini toplarlar, karar alırlar. Gerekirse işte siyasi gereği, işte toprak birleşmesi ya da neyse, gerekirse Kağan evlenir. Ama normal vatandaş evlenmiyor kardeşim. Bir evlilik var. Ne zaman geliyor bu? İşte Araplarla tanıştıktan sonra, kanka olduktan sonra geliyor. Ki bu Araplar bizi Memlük olarak çağırmışlar. Memlük devleti diyoruz ya, Memlük köle demek. Devletin asıl ismi bu değil. Yani Türklerin kurduğu devleti bile köle devleti diye çağırmışlar. Çünkü hala adamlar kendilerini, hepsini demiyorum tabii, tenzih ediyorum. Çok düzgün insanlar vardır ama hala kendilerini üstün olan da gören var. Çünkü bütün peygamberler bizden çıkmış, Araplardan çıkmış. Biz üstün soyuz, hala biz işte ilahi bir soyuz şeklinde düşünen insanlar var. Madem sen öyle düşünüyorsun, ben de kendi tarihimi araştırırım. Kendi dedemi araştırırım. Özümü araştırırım.
Özümle alakalı okumalar yaparım ve kendi bakış açımı oluştururum. Senin gibi düşünmek zorunda değilim. Yani sen önüne gelene Hazret diyebilirsin, Efendi Hazretleri diyebilirsin, takiye yapabilirsin, yalakalık yapabilirsin. Ben kardeşim kendi fikriyatımı oluştururum, okurum, herkesin kitabını okurum, aralarından seçerim, kendi bilgi birikimimi oluştururum, onunla da amel ederim. Varsa cezası, cezasını da çekerim. Bu kadar. Gerek bu dünyada gerek ahirette. Bu dünyada karşılığı yalnızlıksa yalnız yaşarım. Hani rızkı veren hüdadır, kula minnet eylemem diyor ya şahit. Rızkı veren hüdadır kardeşim. Kimseye minnet eylemeyiz. Ahirette de kardeşim Allah'ın kadiri mutlak olanın ateşi varsa onun ateşi bile bize rahmettir. Birilerine eziyet olabilir ama bizim için rahmettir. Size eziyettir. Siz eziyet görürsünüz. Çünkü seven sevdiğinin her şeyine katlanır. Biz konuştuğumuzda takiye yapmayız. Takiye ile işimiz yok. Çünkü gayemiz insanların inançlarından, zaaflarından ya da şeyinden, şundan, buyundan rant devşirmek değil. Gayem burada bir şeyleri, bildiklerimi aktarmak, sizlerle paylaşmak. Belki sizlerde de bir ufuk açar. Belki işte hoşunuza gider anlattıklarım, sorularınız gelir. Sizden gelen sorular da beni geliştirir aynı zamanda. Siz bir soru sorduğunuzda, işte YouTube'da bu videoyu daha sonra ya da şimdi izleyen arkadaşlar bir soru sorduğunuzda o soruları da bakma, eğer cevabını bilmiyorsam araştırma gereği duyarım. Bu beni de geliştirir, bana da faydası olur. Dolayısıyla hep birlikte bir şeyler öğreniriz. Hep birlikte bir seviyeye ulaştırırız bilgimizi, bir bilgi birikimimizi artık neyse elimizden geleni yapacağız. Öyle oturup işte armut piş, piş ağzıma düş yok değerli dostlar. Çalışmak gerekiyor. Çalışmak da sadece işte işe git, işten gel, televizyonu aç, bir tane film izle ya da düğüne, derneğe git de olmuyor. Okuyacaksın, araştıracaksın, düşüneceksin, akledeceksin. Düşünmeyenlerin başına ne olur? Pislik yağar değerli dostlar. Evet. YouTube'da kanalımı takip ettiğiniz, işte beğenileriniz, paylaşımlarınız, yorumlarınız için ayrıca teşekkür ederim. Hepinize esenlikler dilerim. Hoşça kalın değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.